Ben Murat Güler, Yazıhan Ovası'nda çiftçilikle uğraşmaktayız. Bu gördüğünüz arazide e, pancar hasatımız devam etmekte. Bütün çiftçi arkadaşların e, hasat dönemini bereketli, hayırlı bir şekilde kazasız belasız geçirmesini diliyoruz. Gördüğünüz Yazıhan Ovası'nda Recai Kutan Boztepe Barajı gelmeden önce kuru tarımla uğraşmaktaydık. Tabii o zaman iklimler kurak gittiği zaman verim bayağı düşük oluyordu. Yani yaptığımız masrafı bile çıkartamıyorduk. Bir yıl nadas dönemiyle bir yıl ekilip bir yıl tarlalar dinlendirilirdi. Şu anda Recai Kutan Boztepe Barajı'nın gelmesiyle birlikte pancar, ayçiçeği, yonca, yem bitkileri, mısır sılajı, kayısı gibi birçok üründe e, çiftçilerimiz faydalanmakta burada. Sadece yazıhanlar olarak değil, dışarıdan da bayağı bir çiftçilerin gelip burada ekim yaptığını görüyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı'na, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz.